8 Aralık Pazar gününden herkese selamlar. Biliyorsunuz haberler işte Çin tarafında 1000 ton altın bulunuyor. Suriye tarafında bir rejim çöktü. Yeni bir başlangıç. O bu kaynıyor. Her yer haber, her yer bir şey. Arkadaşlar öncelikle hiçbir zaman duygular aklın önüne geçmemesi lazım. Yani sistem olacak, sisteme devam edeceksiniz. Haberler bir şeyleri yansıtır, bambaşka olaylar gelişir. Muhtemelen yarın elbette hani bunlar pozitif bir şekilde algılanıyor olabilir Borsa İstanbul tarafındaki gap'li açarız büyük ihtimal. Ancak heyecana gerek yok. Duyguya gerek yok. Şunu da belirtmek isterim. Hiçbir halk bu şekilde böyle ülkesinin içerisinde bir dağılım görmesin. Yani iyiyse iyiler tabii ki olsun ama çok zor, çok kötü videolar da izledik. Umarım her şey onlar için çok daha iyi olur. Konjektür olarak şu an için Türkiye pozitif bir şekilde gözüküyor. Bambaşka şeyler var. Yani bilemiyoruz ne olacağını ama dinamik olarak borsada neler olacak hiç değilse onları konuşabiliriz. Bizim bu magazin tarafından veya dünya haberlerinden ziyade izlediğimiz bir strateji var. Bu da trend takipçiliği. Trend takipçiliği bize ne diyor? 3 tane grafik izliyoruz. 3 grafiğimize şöyle bir bakıyoruz. Öncelikle burada kırılan grafik burada da tekrar yapıyı oluşturdu. Yani gayet iyi, gayet pozitif şekilde ilerliyor görmüş olduğunuz gibi. Şu bantta biz tekrardan bir %7'lik potansiyelin olabileceğini konuştuk. Şu an için bu dengede sürüyor. Tüm vadelerde pozitif bir şekilde ilerliyoruz. Burada hiçbir sıkıntımız yok. Borsa İstanbul'un Euro USD bazında onu söyleyebilirim. Normal şekilde borsamıza tekrar şöyle grafik olarak bakalım. Burada da yine bizim golden paket dediğimiz seviye 10.300'lü seviyelerdi. Ancak burada o %7'lik potansiyelden de daha hızlı bir şekilde bir akış gördük Borsa İstanbul'da. İşte Bank of Delhi gibi aldı. Muhtemelen bu haberlerin hepsini fiyatladı. Bununla birlikte de yine burada bir yorum yapmıştık aslına bakarsanız. Bakın işte Borsa İstanbul'da X-Bank ile yani hormonlu büyüme ile bir yere getirdiler endeksi ve harika kapattık. 282 doların üstünde geldik. Şimdi X-Bank'ı şöyle açtığımda size şu şekilde aktarayım. X-Bank direncine geldi arkadaşlar. Yani burada 15.000 bandı bunun için güzel direnç. Daha önce de buraya dokundu. Buradan aşağı kaydırdılar. Buranın ne olacağını bilmiyoruz. Evet işte enflasyon muhasebesini 2025 için bankalar tarafından kaldırdılar. Ama insanlar hani ya da piyasa bunu tek dinamikle bakıyor. Enflasyon muhasebesinin kalkması işte vergi sisteminde bankalara daha bir ağır yük. Tabii bunu piyasa karar verir. Yani piyasa ne derse olur ama burada bir direnç var ve bu dirençten aşağı geri olma olasılığı yüksek, tamam mı? X-Bank tarafı şu an için bu şekilde.
Ancak pozitifte de sürüyor. Onu da söyleyebiliriz. Şimdi bunun etkisi bundan sonraki süreçte yani Borsa İstanbul'da ne olacak arkadaş? Yani bizim hisse senetlerimize ne olacak? Bizim elimizde var mı banka şu bu? Yani banka almayan herkes çok fena bir şekilde malın altında kalmış bekliyor. Umarım bu haberler, umarım bu sonuçların hepsi sizin tüm zararlarınızı kurtarır. İyi bakalım tabii ki. Bundan sonrasında işte demişiz ki hani hikaye yok. Görünümde bozulma yok. Her şey çok pozitif ama hikaye yok. Şimdi bir açığa satış haberi vardı. Şimdi de işte Suriye'deki buradaki insanların hepsi işte o tarafa gidecek. Orada yeni bir düzen, işte bu inşaat sektörü, gıda sektörü elbette hani etkileyecektir. Bakalım o beklentiyi satın alacaklar mı yarın? Bunu çok iyi bir şekilde izleyeceğiz. Yani buralar tabii ki çok önemli. Şimdi Borsa İstanbul'da bizim hisse senetlerimiz, yani asıl hisse senetleri bakalım gidecek mi, onu izleyeceğiz. 10.200 ve 10.300 seviyesini biz zaten seviye olarak bekliyorduk. O %7'lik potansiyelde. O da buradaki aldığım paket bölgesi. Bu bölge geçilirse Borsa İstanbul'da artık tamam, hani zaten gidiyoruz gibi bir mevzu var. Onu söyleyebiliriz. Geçen hafta Cuma günü zaten pozitif kapatmıştık. Bu hafta da üstüne mumu diktik, tekrardan <laughs> devam ediyoruz. Gayet sağlıklı, hiçbir problem yok. Burada görmüş olduğunuz gibi. Dolar grafiğimize, 3. grafiğimize baktığımızda da bize ne söyler? Hemen ona bakalım. Evet, aylıkta zaten dolar bazında biliyorsunuz işte 2 aydır falan bu şekilde izliyorduk. Yani burada bir tobo formasyonu, burada bir bayrak formasyonu, bu kırıldı gerçi. Ve burada golden cross'ların artık kesişimi olduğunu, burada 350 ve 500 dolarlara doğru bir yükseliş etabının olmasını istediğimiz bir görüntü vardı. Bununla birlikte de burası tabii bu bayrağı da kırınca burada ilk etap 225, sonrasında hani bu 200 dolarlara kadar bile gelme olasılığını da yine cepte olduğunu konuştuk. Yani bu olabilir dedik. Olur olmaz yine bilmiyoruz. Ama şu an için her şey bakın bu ay mesela burada bakın ayda dolar bazında şu trendin altında kaldığı için 272. Burada negatifiz. Bakalım bu aralıkta bunun üstünde kalmayı başarırsak ki öyle gözüküyor, muhtemelen kalırız artık, beklentiler bu şekilde. Tekrardan pozitife geçirecek Borsa İstanbul kendisini. Haftalıkta baktığımızda da bu hafta yani 6 Aralık haftasında bugün 21 EMA'nın üstüne attık. Burası 277 bölgesiydi. 286'larla falan kapatmışız. 279'la her neyse. Şimdi burada da bir 50 hareketli ortalama direncimiz var. Bunları niye takip ediyoruz arkadaşlar? Bunlar belli fiyatların, yani insanların almış olduğu fiyatların ortalaması. Bu ortalamalar geçildiğinde zaten insanların artık hani pozitife geçtiği ve piyasanın artık pozitife geçmiş olsa da almaya devam ettiğini gösterecek İzler. Bu izleri takip ediyoruz. O yüzden bu kadar dikkate alıyoruz. Şimdi burada 50 hareketli ortalamamız var. Burası da geçildiğinde, yani artık üstüne bir tekrar haftalık kapandığında bu tarafta da önü açılacak. Borsa İstanbul'un dolar bazında. Günlük vadeye baktığımızda burada 200 hareketli ortalamamız vardı. Burayı da kırdı. Burada da hiçbir problem yok. Gayet iyi bir şekilde burası da gidiyor. Burada yukarıda 297, geri çekilmelerde yine 273 dolarlar bizim için direnç bölgeleri olacak. Tabi bunları saatlikte ya da 4 saatlikte de trade'ler edebiliyoruz. O yüzden bu şekilde bakıyoruz. Şöyle <clears throat> konjektür olarak Bitcoin'de mesela işte bunun tabi birkaç borsası var. Çoğu borsada 104 105 geçti ama bu işte çok eski bir borsadır bu. Bu tarafta geçmedi. Yani biz 104 dolar demiştik. Bunun için stop. Burayı henüz kırmadı. Burada bir Fibo desteğimiz var. Bakalım ne olacak? Bu yani bambaşka seviyeler var. Bitcoin tarafında da işte Trump'la birlikte bazı şeyler değişiyor. İşte onun da tabii şu an 30 trilyon kadar bir borcu var Amerika'nın. Trump da bunları ödeyeceğini, işte Bitcoin'le bunları entegre edip bir şeyler yapacağıyla ilgili büyük büyük planları var. Bakalım ne olacak? Belki de hani şu an için zaten pozitif, iyi bir şekilde gidiyor. Biz 104'te stop oluruz. Geri kalan kısımda izliyoruz. Hiçbir problem yok. Altın tarafında bu düşüş beklentimizi onayladı. Yani günlük vadede yine negatif kapatmış görmüş olduğunuz gibi. Haftalık desteklere iki kere dokunmuştu. Buradan marjı alması gerekiyordu ama almadı. Muhtemelen aşağılara doğru bir seviye olmasını bekliyoruz. Olmazsa da bizi şaşırtmaz. Yine söylemiş olduğum gibi diğer videolarda olmuş olduğu gibi. Buralardan hani ben almayı düşünmem. Elimde vardır. Her zaman likit bir şekilde tutarım altını ama buradan bir düzeltme gelmesi beni şaşırtmaz. Bu şekilde bakıyorum altın tarafa. Gümüş de aynı şekilde onu izleyecektir. Viop da pozitif kapatmıştı. Durumlar bu. Şimdi hisse senetlerimize bakalım. Şöyle birleşim hissesinden alalım hemen. Birleşimde herhangi bir değişim var mı? Evet, günlük vadede tekrardan 15.50 ile birlikte pozitife dönmüş. Şuralar kırıldığında tabi burada büyük bir marj var anlıyorum ama şuradan da baktığınızda buradan da büyük bir düşüş var. Yani neresinin olacağını kestiremiyoruz. Belki buraları da okutmak isteyecekler, bilemeyiz şu an için. Ama bu tekrardan pozitife atmış. En önemli kırılım burada yukarıda 16.50, aşağıda da yine aynı şekilde şu seviyeleri görmek mümkün olabilir. Şu an için günlük vadede pozitife geçtiği için birleşim hissesine tekrardan pozitif bakıyoruz. Çok kısa stoplarla onu söyleyeyim. Haftalığını açalım. Haftalıkta hala geçilmesi gereken yerler. Yani 16.50'leri falan geçmesi lazım. Tam net bir şekilde olabilmesi için. Şimdi biz Euro En'i izliyorduk biliyorsunuz. <coughs> Euro En'de mesela bir anda bir mum attı. %10'la birlikte, hacimle birlikte geldi. Buradaki tüm şeyleri kırdı.
Evet, bunda da bir bölünme yaşandı. 4 Aralık çarşamba günü pozitife geçmesiyle birlikte knockout yukarı doğru akışını sürdürmüş. Şu an için pozitif. Aşağıda destek 4.26, yukarıda 4.72 olarak izliyoruz Euro Yen'i. Kendisi de bir inşaat şirketidir. Yarın da pozitif etkileyebilir. Onları da değineceğiz elbette. Paseo'ya baktığımızda 29-28'e doğru ataklar sürüyor. Burası direnç demiştik. Aşağıda da geri çekilme noktaları söz konusu. Orge yine aynı şekilde bir inşaat taahhüt şirketi. Bu da tabii ki etkilenebilir. 89-70 seviyesi. Burası geçilirse artık akışına devam edecek. Aşağıda 81 bölgesi var. ARDYZ hem Golden Cross'ta şurada çıktı, hem de iyi bir şekilde gidiyor. Diğer bilişimlere göre ayrıldı kendisini. Hafif hafif yukarıya atıyor. Tabii ki bozmazsa 36-20 altına sarkmadığı sürece ARDYZ muhtemelen yukarı doğru gidecek. İsterseniz buna da bir şöyle bir düzeltme fibosu atalım. Evet. Burada 39 yukarıda. Burası kırılırsa 43'lere doğru akar. Aşağıda da yine 36 bölgesi kendisinin desteği olacaktır. Kafein burada pozitif kapatmış ama bunu da geçen videoda hatta dedim ki acil bir şey yapması lazım. O acilliği burada yaptı ama hani çok fazla değil. İzliyoruz. Pozitife geçmiş. Göltaş da hala bizim istediğimiz bölgeler değil. Bakın 492'de kapanması lazım. Her vadede pozitif. Çok sevdiğim bir hissedir. Bu da yine bir çimento şirketi ve göz dolduran bir şirkettir. Çok severim Göltaş'ı. Bu da yarın umarım çok daha büyük pozitif bir şekilde etkilenip bizi daha iyi seviyelere getirir diyelim. Yukarı gelsin. Hani yukarıdan alalım, hiç sorun değil. Dolar bazında da bu şekilde izliyoruz Göltaş'ımızı. Bu da yarın pozitif etkilenir. Kocaer Çelik de umarım öyle olur. Yine aynı şekilde burada yukarıda 15.45, aşağıda 13.95 şeklinde bekliyoruz. 200 hareketli ortalamayı da güzel bir şekilde kırmış. Evet, İşmen'e baktığımızda da çok büyük bir konsolidasyon. Umarım yukarılara doğru akışını bu da gösterir. Pozitif bir şekilde sürüyor. Burada İş GS'ye burada güzel bir marj almıştık, hatırlıyor musunuz? Aynı şeyi Borsa İstanbul'da da bu megafon yapısının olduğunu bakalım yapabilecek miydik? Şu an için Borsa İstanbul'da yapıyor. İş GS'ye bunu yaptı. Sonrasında buraya geri çekildi günlük vadelerde. Sonrasında tekrar bir atak yaptı ama bunda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yani ben fonlara baktığımda evet İş GS'yi işte İş Portföy'ün çok büyük fonları almış, alıyor, artırmış. Yine de makul gördüğüm bir hisse senedi olmuş olmasına rağmen 31.70'le net stop bir şekilde izlemeniz gerekir, onu söyleyeyim. Anadolu Efes tabi inşaat, çimento, işte gıda tarafı bu rejim etkisinden etkilenecektir. Umarım tabi bu gıda demek <laughs> Anadolu Efes yani zaten hani bir beklentimiz vardı. Zaten iyi seviyelerdeydi. Bu akışı izliyorduk. Burada yukarıda 225, aşağıda 204, her anlamda pozitif şekilde ilerliyor Anadolu Efes. Burada Borusan Yatırım, bu da tepikledi. Yani şurayı da kırarsa artık yukarıda 2500'lere doğru devamını sürdürecek. Agrot'u konuşmuştuk. Agrot'ta burada bu tepkiyi aldık ama cılız kaldı ve patron satışı demeyeyim de kote olmayan hisse senetlerini arz etmiş oldu. Bakalım onda hani fon mu alacak, ne alacak bilemiyoruz. Ama yapı olarak aşağıya verdiler bunu biraz. 13.24 altında net stop şeklinde izliyoruz. Söylemiş olduğum gibi. Aksi takdirde şu beklentiyi hala bekliyorum. Onu söyleyeyim. Evet, Aksa'yı yorumlamıştık. Aksa burayı geçerse iyi şeyler yapabilir dedik. Aksa şu mumdan sonra daha hafif bir mumla kapatmış. Burayı zorluyor. Bakalım ne olacak, izliyoruz. Bu şekilde. Evet. Şuradan mesela buradan işte Türk Hava Yolları ne olur? Burayı kırmış gibi duruyor. 296'lar 300 seviyede. Burayı şöyle bir yarıp geçerse arkadaşlar 309 ve 332'lere doğru rahat bir şekilde gider. 287 net stop şeklinde izlemek gerekir. Evet. Evet. Gıda sektörünü açtık. Mesela işte burada bizim agrotumuz var şu an için. Hani takibi aldığımız. Kayse olsun. Bakın yayla gıda demeyeyim de Kayse. Geçenlerde bir Kerevitaş mı çıkmıştı taramada? Evet, Kerevitaş çıkmıştı. Bu da etkilenebilir. Olası hani bunu denk getirmeniz lazım bir de arkadaşlar. Burada sallayıp üfürmeyelim yani her video gibi. Burada yine M2 para arzımız, yani Aralık ayında çok büyük bir para arzı olmamış önceki aylara göre. Mesela burada 300 milyarlık bir para arzı olmuştu. Bunda sadece 100 milyarlık olmuş. Tabii bunların da enflasyona etkisi belli. Hani geçen haftalarda hangi haftaymış bu? Evet, hisse senedi 280 milyon dolarlık bir giriş yaptı yabancı. Tamam, geçen haftalarda. Bu beklentiler satın mı alındı? Bundan sonraki süreçte ne olacak? Bizim için onlar önemli. Gerisi önemli değil. Yeni iş ilişkilerinde 6 Aralık itibariyle işte burada Karel, Fonet, BVSAM, METDR gibi hisse senetleri yeni iş ilişkilerini açıklamış. Şu da Fonet de yine güzel bir şekilde yıllık %130'a ulaşmış görmüş olduğunuz gibi. Bunları da takip ediyoruz. Evet. Bunları tek tek açsak şimdi bir sürü problem. Bende bir heyecan yok arkadaşlar. Yani bunun Nereye ne şekilde olacağını bilmiyoruz ama endeks pozitif bir şekilde ilerliyor. Yine söylemiş olduğumuz gibi biz bundan 1,5 ay önce de videolar yapıyorduk. İşte 2025 Şubat için güzel yerler olabileceğini, sonrasında onun ertelediğimizi konuştuk. Yani piyasa bunu erteliyor olabileceğini konuştuk. Nisan, Mart sonu Nisan'a kadar hani çok büyük bir şey beklemememiz gerektiğini düşünüyorduk. Beklentiler tabi bunlar ama trend takipçiliği şu an için pozitifi gösteriyor. Borsa İstanbul'da pozitif. 10.300 bizim için çok önemli seviyeler. Heyecana gerek yok. Duygular aklın önüne hiçbir zaman geçmesin. Sonra vay yandım anam işte şikayet etmek şöyle böyle hani bu işte şunu bunu suçlamak hiç normal şeyler değil arkadaşlar. Böyle yapıyorsanız zaten borsada olmayın. Yani hayatınızın hiçbir yerinde olmayın hatta. Yani hiçbir yerinde şikayet etmeyin. Yani şikayet iyi bir şey değil. Aktaracaklarım bunlar. Herkese, ben de zaten yoldan geldim, yorgunum. <laughs> Oy tombulum tombulum. Yarın iyi şeyler olsun umarım. Güzel bir gün olsun yarın için. Herkese selamlar.